Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz. Hemen girelim. Türk serverına gireceğim. Tamam. Arkadaş. Şuna gireyim bari. Hele şükür. Evet, gördü, görüyorsunuz. Kırmızı biri yoksa alacağım. Benim rengi, benim klasik renk kırmızı abi. Benim klasik renk. Bu ne ya? Ne oldu abi? Bug'a bak. Dur. Ha. Bug oldu. Artık yani Discord. Hemen. Ya benim gözlüğüm nerede? Oyunda gözlüğüm vardı. Gözlüğüm nereye gitti? Gözlüğüm nereye gitti? Oyundaki gözlüğüm nereye gitti? İnşallah kayıttadır. Bir de o var. Ama genellikle şu gözlük oluyor. Aman boş vereyim. Boş verelim. Evet, crewmate'im. Ya ben bu öyle hızlı sevmiyorum. Neyse. Abi daha iyi dakikadan herkes çıkıyor ya. Ya bu zor işte. Tamam bu. Bir de bu var. Yazdım ama kimse cevaplamamış. Engineer'mış. Neyse, kim? Bu. Bu. Ya ben skip vereceğim. Alman pilot. Şuna mı verseydim acaba? Bir dahakine şuna vereceğim. Nedense canım şuna vermek istiyor. Arkadaş şu tarz skinleri nasıl yapıyorlar? Ben anlamadım. Ya bir bug'a bakın ya. Black. Siyah. Siyah diyor şu. Siyah da şu. İnşallah bana demezler ya. Adım Marul ama oyunda. E, yeşillik var üstünde. Yeşil bu şey var. Adım Marul yaptım ben de. Video atamamamın sebebi O B S ile alakalı.
O B S'de bir tane O B S'de N V N C N bilmem ne bilmem ne sorunu oluyordu. Onu düzeltmeye çalışıyordum. Ha şey, Download data vardı. Peki. Ya reportla. Abi reportlamıyor. Yuh. altı ping yüzünden serverdan atıldınız. Şuna gireyim bari. İnşallah hız normaldir. Heh, şimdi gözüküyor. Tamam. Hız normal. Player speed bir buçuk. Evet yazdım. Bunlar daha şey, ne desem, aktif gibiler. İsmili oku ne ya? Video ise video çekiyorum. Video çek çekiyorum. Selam gönderi gönderin. Video vid, video çekiyorum. Selam gönderin. Evet. Selam. Aferin Doğutan. Siz buna bakmayın. Ona da bakmayın. Ben chat'i fazla açmamaya çalışacağım. Ana kardeşim buradayım. Çiğ köfte. Benim kuzen Kıvırcık nerede? Marul diyecektim yanlışlıkla. Kendi adım. Benim kardeş Kıvırcık nerede acaba? Hayır bakmayın. Tamam, chat'e bakmıyoruz. Chat'e bakmıyoruz. Türk serverına bir daha girmeyi düşünmüyorum. E girsem bile fazla girmem. E, girerim artık. Lahmacun mu? Neyse. Boş vereyim. Gülmeyeyim. Benim de adım Marul yani. Gülünecek kadar. Arkadaşlar yorumlara hangi videoyu istiyorsanız yazın. Lütfen. Yok, o zaman çekerim zaten. Yani çekebilirim. Ben crewmate olmak istemiyorum. Direkt elektrikale gideceğim. Bu nerede? Burası nerede? Abi altmış iki pings nerede? Ne ya? Çok fazla ping oluyor. Ping, ping ne ya? Ping, ping. Artık anlarsınız zaten.
Bakın, bakmayın. Hayır sakın. Yok ya. Ben bye diyeceğim. Bye. Ben bu serverda oynamayacağım. Ben yabancı serverında. Covid on dokuz. Uzak durun. Hayır. Uzak durun ondan. Selam. Hayır. Gelme bana, sakın gelme. Covid on dokuz gelme bana. Go Covid. Go Covid. Bana yaklaşma sakın. Go Covid. Go Covid. Go. Settings yok. Hey. Sakın bana gelme. Covid on dokuz bana gelme artık. Adam inadına bana geliyor. Ben çıkıyorum. Neyse şuna gireyim. Ya hayır, kırmızı mı almışlar benim? Verin kırmızıyı. Neyse boş ver, bu böyle yapayım. Selamünaleyküm'ün kısaltayım. Selamünaleyküm yazacağım. Ya neden sansürledin oyun? Selamun aleyküm tarafını kümü sansürlemiş oyun ya. Ya hiç mi Müslümanlık bilmiyorsun abi ya oyun. O arada yedi lira filan Steam'de oyun. Yani Among Us yedi lira filan oyunda. Ya artık ne desem. Hi. beş dakikadır doğru dürüst oynayamıyorum. Artık yani bunun, buna tüm kullanabileceğim renkleri almışsınız gerçekten. Ya abi bu renk bana uymuyor. Hayır. Olamaz. Tam yeşil alıyordum. Neyse boş ver mavi dursun. Tam dediğim anda oyun başladı. Bir de imposter oluyormuşum. Bir de imposter oluyormuşum. Oluyormuşum. Yes! Oh! <laughs> Of!
Oha! Tamam, fake test hiç yapmama gerek yok. Ama gene de yapacağım. Fake testlerimi yapacağım ben. Elektrik Hadi kardeşlerim gelin, gel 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 gel. Düzeltelim şunu. Neden kendi yaptığım sabotajı düzeltiyorum? Imposter olduğumu anlamasınlar. Crew poster. Başarım. Crewmate gibi davranıp imposterım. Bir de anlıyorlarmış. İnşallah öyle olmaz diyeceğim. Yarısı, buranın yarısı Türk, yarısı yabancı yalnız. Beyaz yeminle. Beyaz diyor. Beyaz benim arkadaşlardan mı? Evet. <laughs> Hayır. Orman. Ya ben kendi arkadaşımı satmak istemiyorum. Ya şunu nasıl yapıyorlar? Şu skin'i ben anlamadım. Şu skin'i ben yapmak istiyorum. Neyse ben skip vereceğim. Ben kendi arkadaşımı satmam. Kendi takım arkadaşımı satmam. Ali. Ali'ymiş. Ali. Ali. E, Ali nerede? Ari olmasın. Herhalde Ali yazacakken Ari yazmış. Bilmiyorum. Hakkı rahmetine kavuştu arkadaşımız. Bir artık ne desem. Sübhaneke okuyalım. Üf, anladılar. Ben skip vermiştim. Dur, elektrik var ama fake. Hangisiydi ya? Hayır! Hayır! Hayır gördü. Hayır! Olamaz. Hayır. Ya benim şansım işte ya. Şimdi bu marul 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 yazar çete. Hayır. Hayır. Ben değilim abi. Ben değil. Ben değil. Ben Degil. Ya abi ben gittim ya <laughs> kesin. Şu adam bana uyardı, gördü. Sen bittin şimdi. Seni keseceğim o arada, ben gördüm gördün az önce. Lava like. Hayır. Hayır. Evet. Bak ya adam gördü ya, o sıkıntı. <laughs> Bu arada Pinoval gittin. Pinoval kesinlikle gitti bana. Ya abi ben ne bileyim adamın göreceğini. Kilim do kilim vardı en azından, boşuna şey yapmayayım dedim. Bak şimdi bu benden kaçacak. Ben o yüzden crewmate'mişim gibi yapacağım.
W A S D ve ok tuşlarıyla oynuyorsunuz orada. Senle işim yok abi. Benim işim Pinoval. Neredesin be adam? Aa, burada. Hayır. Gel buraya. Hayır. Engineer. Yes. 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 Maaşımı da aldım. Şaka yapıyorum. Ben şuna maaş diyorum ya. Ben maaş demeyi seviyorum ona. Ar Yes. Dur ben kırmızıyı alacağım. Win. Dur. Ya Heba. Abi Heba hangisiydi ya? Finik bilmem ne bilmem ne yazmış. Yes. <laughs> Evet, ilk turu başarıyla impostor olarak kazandım. İnşallah. İnşallah. Allah'ım inşallah crewmate olarak da kazanırım ya Rabbim, amin. Oha bir disconnect. Neyse, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bye bye.